Vali bizi dinlesin, bağır bağır inlesin. Vali bizi dinlesin, bizi dinlesin, bağır bağır inlesin. Vali bizi dinlesin.
5 tane çocuğum da var. Çocuğum bir tanesi de astım hastası. Astım krizine girdiği zaman elektrik lazım oluyor. Halükarda makine bağlı. Ondan sonra ilacını kullanması gerekiyor. Ama elektrik olmadığı için ilaçlarını kullandıramıyoruz. Sürekli sabaha kadar başında beklemek zorunda kalıyoruz.
Ben Muzaffer Balcı. Şimdi buranın elektriğini buradaki yetkililere soruyoruz. Diyorlar ki biz yazıyı teke gönderdik diyorlar. Teke gidiyoruz. Teke gidiyoruz. Tek diyor ki bize yazı gelmedi. Şimdi iki taraftan bir tanesi yalan söylüyor. Bunu her iki tarafa da söyledim. Hanginiz yalan söylüyor?
Burada şimdi vatandaş yiyeceklerini bile günübirlik alıyor, tamam mı? Yoğurt alacak gramına. Zepsesini günübirlik alıyor. Kiloyla da almıyor, gramına. Salataya bir tabaklık. Çünkü iki tabaklık alırsa bu bozuluyor, çöpe gidiyor. Milletin hemen bu binaların taksitlerini bir yıldan beri, bir yıl oldu zaten. Şimdi 12. taksidi verecekler. Bütün vatandaş. 12. taksidi verdiği gibi şimdi belediye suyu vermiyor tam manasıyla. Su bazen kesiliyor. Bugün işten geldik mesela, su yoktu. Aşağıdan aldık suyu kovalarla. Bazen geliyor. Üçüncü kattan yukarıya zannetmiyorum öyle tam manasıyla aktığını. Akmıyor zaten. Böyle sirke parmak şeyinde. Yani burası tam bir rezalet.
Mahrumiyet bölgesi.
Ha, mahrumiyet bölgesi.
Suriyeliler bizden iyi yaşıyor.
Yani Suriyeliler şu anda bizden daha iyiler.
Yani buranın
Çok rahat yaşıyorlar bizden.
Yani gerçekten Suriyeliler bizden daha iyiler.
şimdi buranın
Yani biz Türk vatandaşı olarak Suriyelileri artık kıskanmaya başladık.
var ya
İşte görüyorsunuz ellerinde bir mum eksik, mum.
hükümet
Yarın da mumla gelin arkadaşlar.
Elektrik istiyoruz. Elektrik istiyoruz. Elektrik istiyoruz.
Ben TOKİ'de oturuyorum. PG1B 16. kat. Günlük inip çıkmaktan biz yorulduk artık. Su mu taşıyalım? Elektrik için kendimizi mi yakalım? Yoksa kişisel ihtiyaçlarımızı mı görelim? Yemek yemiyoruz doğru düzgün. Yetecek mi yetmeyecek mi yapamıyoruz. Ve bizim ailemiz herkesin babası 40-50 yaşında adam. Bunların hiç düşünmüyorlar mı yani? Bu adamların hiç sıkıntısı yok mu vücudunda? Çıkma. Kimi arkadaşlarımız özürlü, ya bacağı protez ya omzunda platin oluyor. Bunları hiç düşünmüyorlar mı? Düşünmeleri lazım. İnsan olsalardı bunu düşünürlerdi. Demek ki insan değiller, bu kadar aklı ermiyor. Şu küçücük çocuk bile bunları düşünebilir yani.
O Suriyelilere bakana kadar bize baksınlar. O Suriyelilerin ne şeyi var? Bizim daha çok hakkımız var. Biz vatanımız savaş çıksa bizim vatanımızı terk etmeyiz. Onlar için her şey yapıldı. Elektriği var, suyu var. Allah bizden iyi giyiniyorlar, bizden yüksek. Bizim ne suçumuz vardı da bizim elektriklerimizi vermiyorlar.
Şu insanın gözyaşlarına bakınız.
Bizden alıyorlar elektrik paralarını. Evet. Sularımız yükseldi. Kendileri yüzüne her şey pahalandı. Durum olmayan insanlar nasıl ödesin bunları? Demek ki bizim hakkımız yokmuş bu devlette. Hakkımız olsaymış elektriklerimiz gelirmiş.